Merhaba, ben Volkan Duymuş. 1983 doğumluyum. Çok uzun yıllar, gerçekten yaklaşık 27 yıldır çay ve kafe işletmeciliği, çay ocağı ve kafeterya işletmeciliği üzerinde çalışıyorum. Önce küçük bir çay ocağından, babamızın mesleğinden daha sonra kafeterya sektörüne geçtik. İşimin gerçekten severek yapıyorum ama gerçekten zor yanları da var. Çok uzun saatler çalışıyorum ve izin konularında biraz sıkıntılarımız var. Pek izin kullanamıyoruz. Esnaflığın da cilvelerinden bir tanesi. Müşterilerim gerçekten küçük yaştan bu zamana kadar büyüyüp kendi çocuklarına kadar olan ve bizim kemik kadromuzu oluşturan gerçekten vefalı müşterilerimiz var. Onlarla aramız çok iyi, abi kardeş gibi, yeri geldiği zaman arkadaş gibiyiz. Bunun yanında bir günüm nasıl geçiyor diye soracak olursak. Buyurun efendim. Tabii hemen getiriyorum. Teşekkürler. Evet, ilk siparişimiz geldi. Hemen çaylarımızı alıp müşterimize götürelim. Hiçbir zaman müşteriler bekletmeye gelmez. Misafiri olabilir, müşterisi olabilir, eşi dostu olabilir. En önemlisi de çaya para veriyorlar. İlk çay servisimizi götürüyoruz. Hayırlı işler efendim. Kolay gelsin herkese. Çaylarınızı getirdim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Afiyet olsun. Sadece şöyle söyleyebilirim. Çalışıyoruz. Ama çalışırken gülüyoruz, eğleniyoruz. Müşterilerimizle bir kardeş gibi olduğumuz için onlarla hem iş hem eğlence hepsi bir arada geçiyor. Benim sizlere en büyük tavsiyem güler yüzlü olmanız, sabırlı olmanız ve çok çalışmaya hazırlıklı olmanızdır. Bununla beraber yorucu bir işimiz olduğunu herkes bilmeli. Dışarıdan kolay gözükebilir. Çayımızı veriyoruz, paramızı alıyoruz ama katiyetten öyle değil. Uzun saatler çalışmaya kendimize hazırlıklı olmamız lazım. Bunları yaptığımız zaman işimizin gerçekten kazançlı bir meslek olduğunu buradan açık açık söyleyebilirim. Ama en önemlisi de kendi işinizin kendi patronu olmanız bu meslekte beni en çok cazip eden, beni çeken şeylerden biridir. Başımda bir patronumun olmaması, bana bir şeyleri yapmamı söyleyenin olmaması, yani kısacası özgür olmak. Arkadaşlar çalışırken tabii başımıza birçok olay geliyor. Bunlar yeri zaman bizi geriyor, yeri zaman da düşündüren şeyler olabiliyor. Bir anımı anlatmak istersen bir müşterimize gerçekten muazzam bir kahvaltı sofrası hazırlamıştık. Tostlar, patatesler, Salatalar vesaire. Daha sonra kendisi büyük bir iştahla bunu yedikten sonra ve her şeyi gerçekten silip süpürdükten sonra gelip bize kahvaltıyı beğenmediğini ve para vermek istemediğini söylemişti. Bu bizi gerçekten şaşırtmıştı ve şok etmişti. Daha sonra kendisiyle iyi bir dostluk kurduk, arkadaş olduk ve onun o zaman bunu sadece kahvaltıyı bedavaya getirmek için yaptığı, herkese yaptığı bir dolandırıcılık sistemi olduğunu anlamıştık. Bu da başımızdan yıllar önce geçen gerçekten muazzam bir olaydı. Genç arkadaşlarıma şöyle bir tavsiyem var. Arkadaşlar bunu çok uzun zamandır söylemek istiyorum. Gözlemliyorum da. Bu da elime bir fırsat olarak geldi. Telefonlardan biraz uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Cep telefonlarını ben kendimde de gördüm. Ben de biraz tabii öz eleştiri yapacak olursam ben de çok telefona bakıyordum bir zamanlar. Ve bu gerçekten bizim düşüncemizi, muhakeme yeteneğimizi çok kötü bir şekilde etkiliyor. Biraz telefonlardan uzaklaşıp normal yaşama dönmelerini tavsiye ediyorum. Para kazanmak çok zor. Birazcık gerçek hayata atılıp iş imkanlarını öğrenip biraz da tabii ki zorluklara katlanıp ileriki yaşamlarını garantiye almaları için çalışmalarını gençlere çok çok tavsiye ederim.
Bir Esnaf Bir Hikaye. Bugün Volkan abimizin misafiriydik. Haftaya yeni bölümle görüşmek üzere.